Merhaba Koraycığım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Bugün seninle birlikte burada tost yapacağız. Tost için hangi malzemeler gerekli bize söyler misin?
Kaşar peyniri, margarin, tost ekmeği.
Tamam. Şimdi neler yapacağız ilk başta? Ne yapacağız?
İlk başta önce bunu buraya süreceğiz. Bu da margarin.
Bunun adı ne? Hı hı.
Bunu süreceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra bunu sürdükten sonra kaşar peynirleri koyacağız.
Nereye koyacağız kaşar peyniri?
Buralara. Boşluklara.
Arasına mı koyacağız?
Arasına böyle alacağız.
Hı.
Koyacağız.
Tamam. Ondan sonra tost bittikten sonra yağsını da sürdük. Sonra ne yapacağız?
Tostu ekmeğin üstüne kapatacağız.
Hı.
Tost makinesine koyacağız.
Evet. Hadi yap bakalım. Görelim.
Az bir alıyorum. Şuradan. Şöyle sürüyorum.
Yağı her tarafına mı süreceğiz ekmeğin?
Hayır.
Neresine süreceğiz?
Bu tarafına.
Her tarafına sürüyoruz.
Her tarafına sürüyorum.
Evet. Her tarafına sürmezsek ne olur? İyi kızarmaz. Değil mi?
Ben şu kadar yağ aldım.
Her tarafına sür. Tamam, bitti mi Koray? Şimdi ekmeğimizi ters çevirelim. Kaşarımızı koyalım.
Ben koyuyorum, koyuyorum.
Evet.
Ve şimdi kaşarımızı koyuyoruz.
Koy.
Bir hareketli görüntü al.
Hayır, üstte kalacak. Heh. Koy.
Demiyoruz.
Daha rahat.
Koy bakalım.
Ne diyeceğiz? Merhaba. Aferin.
Evet.
Koyduk şimdi.
Kapat bakalım.
Kapatıyoruz.
Hı hı. Evet.
Şöyle. Hangisini verelim bunu?
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi kapatayım mı?
Kapat onlar.